Ömer. İyi ki geldin.
Sen iyi misin ya? Ben çok özür dilerim Yasemin. Bu davayı almanı ben istedim. Bu yüzden de başına ne geldiyse benim yüzümden geldi.
Ömer, ben inandığım şeyi yapıyorum. Bu yüzden kendini suçlu hissetme. Sadece bu kadar yakınıma gelmesi, evime kadar gelmesi sinirlerimi bozdu.
Bırak bu davayı Yasemin. Bırak. Ben senin hayatını daha fazla tehlikeye atamam. Lütfen.
Hayır. Asıl şimdi daha çok savaşacağım. Böyle adamları mı bırakacağız meydanı?
Bahsettiğimiz adam Azem Demirkıran. Dediğini yapar. Senin peşini bırakmaz. Lütfen.
Şimdi vazgeçersem hayatım boyunca kendime hesabını veremem. Masum olduğuna inandığım bir çocuğu bile bile ölüme terk edemem, anlıyor musun?
Efendim Cevdet.
Hemen geliyorum ben. Yasemin, benim gitmem lazım. Ama hemen gelirim ben. Hemen gelirim. Çok fazla uzun sürmez.
Hayır, gelmene gerek yok, iyiyim.
Ya olur mu öyle şey? Böyle bir durumda ben seni yalnız bırakmam.
Ömer, zaten çok yorucu bir gündü. Yani dinlenmeye ihtiyacım var. Gerçekten merak etme, aklım burada kalmasın.
Tamam. O zaman acil bir şey olursa ararsın.
Ararım, söz.